Ne yapayım? Bir kuruşu bile yok. Baba beslenmesi bile yok. Aç mı kalsın çocuk? Gittim eve, gitmiş meyve suyu almış.
Ay. Güzel oğlum benim. İyi yapmışsın başlar.
Sınıf arkadaşıyla harçlığını paylaşan çocuk hem duygulandırdı hem de mutlu etti.
Baba annesi babası hiçbir şey vermiyor ki çocuğa. Sadece çantası var, eşyaları var. Suluğu bile yok baba o çocuğun. Anca şişesi var.
Her şey babasından kalem istemesiyle ortaya çıktı. Babası verdiği harçlığın ne olduğunu sordu. Gönüllü değildi ama babası ısrar edince derdini anlatmak zorunda kaldı.
Ben sana para vermedim okula giderken kalem al diye.
Baba o ikinci kalemdi sadece. Öbür arkadaşlarımın ton ton kalemi var. Benim niye sadece 3 tane var?
Ulan bir öğrencinin bir kurşun kalemi olur, bir kırmızı kalemi olur, bir de silgisi olur. Ne yaptın açlığını? Ne yaptın açlığını?
Baba 1 lirasıyla gittim meyve suyu aldım.
Tamam.
Bir tane arkadaşım var baba. O annesinden ve babasından hiç harçlık istemiyor. 1 lira verdim ona, yüzden 2 lira kaldı.
Harçlığını beslenme çantası bile hazırlayacak durumu olmayan bir arkadaşıyla paylaşıyordu.
Sen yardım mı ediyorsun ona?
Baba aç mı bırakayım çocuğu? Ah, aç mı kalsın? Tabii ki ben.
E aç bırakma oğlum.
Baba ben söyledim artık annesinden beslenme isteyecek.
Yardımlaşmak güzel, paylaşmak güzel bir şey ama eğer her gün her gün yapıyorsa bu başka bir şeydir.
Baba her gün her gün yapmıyorum. Bazen istemiyor, bazen istiyor baba.
Türk milleti bu videoyu çok sevdi. Kısa sürede yüz binler tarafından paylaşıldı. Peki niye? Çünkü bu çocuk Türkiye'nin ortak vicdanını temsil ediyordu. En çok dış yardımda bulunan milyonlarca mülteciye kucak açan Türkiye'yi.
Aç mı kalsın çocuk? Gittim eve, gitmiş meyve suyu almış.
Ay.